Fısıltıların gölgesi. Bir zamanlar, her sesin bir yankı bulduğu, her sözün kıymetinin bilindiği bir köy vardı. Köyün meydanındaki tahta, en güzel şiirleri, en coşkulu türküleri taşırdı. Ama bir gün köyün üzerine gri, ağır bir sessizlik çöktü. Bu sessizlik fısıltılarla doluydu. Fısıltılar tahtaya ilk hainin adını yazdı. İlk fısıltı, o öğretmen, çocukların aklını karıştırıyor, dedi. Kimse sesini çıkarmadı. Tahtaya asılan isimden sonra çocuklar kalemlerini kaybetti. Sonraki gün fısıltılar, o doktor, geleneklerimize karşı çıkıyor, diye yayıldı. Hastalar kuyruklarda bekledi ama kimse bir şey söylemedi. Fısıltılar her gün devam etti. Bir gün hakimler, bir gün mühendisler, bir gün de esnaflar. Herkes, fısıltıların kendi kapısına gelmediği için rahat bir nefes alıyordu. Köy yavaş yavaş grileşiyordu. Şiirler unutuldu, türküler sustu. Rüzgar artık neşe değil, sadece korku fısıltılarını taşıyordu. Bir sabah, fısıltılar tüm köyü kapladı. Artık kimse güvenilir değil. Hepsi gereksiz. Genç kadın meydandaki tahtaya baktı. Geriye bir tek kendi adı kalmıştı. Fısıltılar, o da gitmeli, diyordu. Genç kadın, köyün yaşlısı Derviş'in yanına koştu. Ne yapacağız diye sordu. Her şey bitti. Derviş, yavaşça gülümsedi. Evlat, dedi. Fısıltılara kulak verip komşularının isimlerini tahtaya yazarken, aslında kendi adını da oraya sen yazdın. Herkes sustukça, köy de sustu.